Gel bak. Öleceksin gel. Gel teslim ol. Gerek yok. Bak bunlara bile gerek yoktu. Gel. Tamam. Çocuğu da al. Silahı bırak gel. Silahı bırakmazsan çocuğa yazık olacak. Yazık, günah. Çocuğa yazık, günah. Gel. Bak ne kadar korkmuştur. En azından çocuğu dışarıya bırak. Bak tekrar ediyorum. Buradan çıkışınız yok. Tamam, çocuğu gönder. Tamam, en azından çocuğu gönder. Çocuğu gönder. Çocuğu. Çocukları öldürmeyiz. Bak son kez söylüyorum.
Allah'ım ya.
Aziz üç aylar, mübarek gün. Kimsenin burnu kanamasın. Bak son kez söylüyorum. Aziz mübarek gün. Kimsenin burnu kanamasın. Aşağıya inin. Güzelce teslim olun. Bakın kimse isteyerek çocuk öldürmez.